Balıkesirspor Teknik Direktörü İsmail Ertekin dün yaptığı basın toplantısında pazar günü seyircileri önünde oynayacakları Beşiktaş maçının çok zor geçeceğini söyledi. Oyun olarak her geçen hafta istenilen seviyeye geldiklerini belirten Ertekin, Gençler Birliği maçındaki mağlubiyete çok üzüldüğünü ifade etti.
Bizim adımıza kötü bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani ilk yarı çok fazla pozisyonu olmayan bir maç. Golü yedikten sonra iyi bir reaksiyon verdik ikinci devre ama ne yazık ki oyun üstünlüğümüzü beraberliği sağlayarak devam ettirdik. Arkasından yine pozisyon üretmeye devam ettik ama ne yazık ki 2 dakikada 2 gol yiyerek maçı kaybettik. Hakikaten berabere kalacağımız bir maçı kaybettiğimiz için çok son derece üzgünüm. Bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Artık Beşiktaş maçına konsantre olacaklarını vurgulayan Ertekin, rakiplerinin hafta içinde Tottenham maçı ve uzun yolculuklarla yaşayacağı yorgunlukları avantaj olarak gördüklerini ve değerlendirmeye çalışacaklarını söyledi.
Artık bu günden sonra daha çok çalışmamız gerekecek. Beşiktaş zor bir maç. Daha çok çalışmamız, daha çok uğraşmamız gerekecek. Kolay olan bir maçta puan alamadık ama zor olan bir maçı, önümüzdeki maç hakikaten zor bir maç bizim adımıza ama demek ki zoru seviyoruz. Bundan sonra çalışmalarımız şimdi Beşiktaş maçı için bugünden itibaren başlayacak ve devam edecek. İnşallah Beşiktaş maçını kazanarak yine hem seyircimize hem yönetimimize güven vermiş oluruz. Bütün ana amacımız şu anda Beşiktaş maçı için hazırlanmak.
Galatasaray maçında sakatlanan ve Gençler Birliği maçında oynamayan Gökhan Ünal'ın sakatlığının sürdüğünü açıklayan tecrübeli hoca, Eray'ın da çok ağır bir gribal enfeksiyon geçirdiğini belirtti. İkisi de şu an pek sağlıklı görünmüyorlar dedi.
Gökhan'ın problemi var. Eray da hastalığı devam ediyor. Bayağı ağır bir hastalık geçiriyor. Gribal enfeksiyonu biraz ağır oldu onun. İkisi şu anda pek sağlıklı gözükmüyorlar. Genel olarak ben artıya doğru gittiğimizi düşünüyorum. İlk iki maçta bizim takım daha tedirgin, daha güvensiz bir ortamda oynadı. Onun için zaten maç kaybettiğimizi düşünüyorum. Galatasaray maçıyla iyi bir defans anlayışıyla oynadık. O gün konsantrasyon da yüksekti. Böyle bir maç oynadık. Gençler Birliği maçında her iki takım da birinci planda, yani maç içinde gol yememe adına oynadığı için dengede giden bir maçtı. Biz mağlup duruma düştükten sonra ikinci yarı işte dediğim gibi yani o özgüveni yerine gelmiş, daha çok uğraşan, daha çok kazanma isteği olan takım bizdik ama futbolda bazen bu tür çok fazla istemekte, çok fazla uğraşmakta yeterli olmuyor. Yaptığın küçük hatalar sana pahalıya patlıyor.
Ligin çok dengeli gittiğine işaret eden Ertekin, sezon sonuna kadar bu görüntü devam etmesi halinde 32-33 puan alan takımların küme düşeceğini iddia etti.
Süper Lig'de garip bir durum da var. Yani geçmişte nazaran, geçmiş yıllarda baktığınızda ilk 4 sırayı Büyük takımlar hemen büyük takım dediğimiz takımlar sıralanıyordu. Altta boğuşanlar belli oluyordu. Ama şu an itibariyle Gençler Birliği takımı şu an 3. sırada. Baktığınızda Gençler Birliği takımı bundan sonra çok böyle yüksek düzeyde puan alacak bir takım gibi gözükmemesine rağmen şu anda 3. sırada. Akhisar takımı bizi yendiğinde bu takım herkes kimse beğenmedi biliyorsunuz. Ama şu anda lider pozisyonda. Yani futbolda öyle bir durumu meydana geldi ki bu sezon. Şu an itibariyle ilk 4 hafta görüntüsüyle ne olacağı meçhul. Herkes herkesi yenebilecek gücü var. Onun için de şu kadar puan alırız veya bu kadar puanla şöyle olur diye söylemek yanlış. Mustafa Hoca 20 puanla ilk devreyi bitirelim diyordu. 4 maçta 10 puan aldı. <laughs> Böyle de bir tablo var yani. Ben bu sene puan şu gidişatla eğer böyle devam ederse 32'ler 33'ler küme düşerler. Düşer şey. Çünkü çok beraberlik olur. Takımlar dengeli, çok beraberlik olduğu sürece puantaj aşağı düşer. Bu işin başka şey tarafı yok. Yükselmiyor yani puanlar. Şimdi ana kadar puan kaybetmeyen takım var mı? Yok. En avantaj takım Akhisar. Diğer baktığınızda 8 puan takımları var, 7 puan takımları var.
UEFA Avrupa Ligi C grubunda 2 Ekim Perşembe günü saat 22.05'te Londra'daki White Hart Lane Stadında Tottenham'la karşılaşacak Beşiktaş, 3 gün sonra Balıkesir Atatürk Stadında Spor Toto Süper Lig'in 5. haftasında Balıkesirspor'la karşı karşıya gelecek.
Is naar heel Feyenoord terug in het eigen doelgebied en die bal zit erin. En Beşiktaş komt op een 1-0 voorsprong. En dat
5 Ekim Pazar günü Tottenham yorgunu olarak Atatürk Stadı çimlerine çıkacak Beşiktaş'ın bu yoğun maç trafiğinden faydalanmak isteyecek Kırmızı Beyazlılar güçlü rakibine tıpkı Galatasaray maçında olduğu gibi bir sürpriz yaparak ligdeki ikinci galibiyetini elde etmeye çalışacak.
Beşiktaş. Dat is Pektemek.
Anderlecht'le oynadığı Şampiyonlar Ligi maçından sonra Balıkesir'e gelen Galatasaray'ı 2-0 gibi net bir skorla yenerek dikkat çeken Kırmızı Beyazlıların teknik direktörü İsmail Ertekin, Gençler Birliği kolay maçtı ama puan alamadık. Demek ki zoru seviyoruz diyerek zorlu maç öncesinde umut verdi.
Karim. Snelheid opeens bij Beşiktaş voorin. Hij probeert het zelf en dan vliegt die bal er via.
Öte yandan Tottenham maçından sonra Beşiktaş kafilesinin Cuma günü direkt olarak Edremit Koca Seyit Havalimanı'na iniş yapacağı, yoğun maç maratonundan etkilenmemek için Balıkesir'de kampa gireceği öğrenildi.
Besluit in eerste instantie terug te lopen. En als
Balıkesirspor Yönetim Kurulu Galatasaray maçında belirlenen ve büyük eleştiri konusu olan bilet fiyatlarını Beşiktaş maçı için yeniden değerlendirmeye aldı. Yapılan toplantı sonucunda 5 Ekim Pazar günü saat 19'da Balıkesir Atatürk Stadı'nda Beşiktaş'la oynanacak maçta kale arkası tribün biletlerinin 40 lira, misafir tribünün biletlerinin 52 lira, maraton tribün biletlerinin 60 lira, kapalı tribün ikinci kategori biletlerinin 100 lira, kapalı tribün birinci kategori biletlerinin ise 150 lira olarak satılmasına karar verildi. Bilet fiyatlarında neredeyse yarı yarıya varan indirimler taraftarları memnun ederken Galatasaray maçında bilet fiyatlarını protesto ederek maça gelmeyen taraftarların Beşiktaş maçında tribünleri dolduracağı gelen haberler arasında. Kurban Bayramı'nın ikinci gününde oynanacak maça Beşiktaş taraftarlarının da ilgi göstermesi bekleniyor. Balıkesirspor 5 Ekim Pazar günü saat 19'da Balıkesir Atatürk Stadı'nda konuk edeceği Beşiktaş'la bugüne dek iki resmi müsabaka oynadı. Bir beraberlik, bir de mağlubiyet aldı. İki takım arasındaki ilk maç 7 Eylül 1975 tarihinde saat 17.30'da Balıkesir Atatürk Stadı'nda oynandı. Balıkesirspor'un 1975-1976 sezonunda Beşiktaş'la oynadığı bu maç, o yıllarda Türkiye 1. Lig olarak anılan günümüzün Süper Ligi'nde oynadığı tarihinin ilk maçı olarak kayda geçti. Devrin ünlü hakemlerinden Talat Tokat'ın yönettiği maça Bülent Önasya, Mustafa Çimen, Bülent Gürsoytrak, İsmail Dilber, Kazım Ergül, Veli Tekin, Arif Pırnal, Gediz Göl, Kamuran Gazi, Özer Umdu, Sabri Göz 11 ile çıkan Balıkesirspor, 70. dakikada Bülent Taşkın'ın attığı golle 1-0 yenik duruma düşmesine rağmen 75. dakikada Özer Umudu'yla bir gol bularak skoru eşitledi. Kalan dakikalarda her iki takım gol üretemeyince maç karşılıklı atılan gollerle 1-1 beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş takımında bu maçta zamanın unutulmaz futbolcusu Vedat Okyar, Yıldırım Demirören Başkanlığındaki Türkiye Futbol Federasyonu'nda halen Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı yapan Zekeriya Alp, Kahraman Kartaloğlu, Tezcan Ozan, Sinan Alayoğlu ve unutulmaz orta saha futbolcularından Yusuf Tınaoğlu forma giydi. İki takım arasında ligin ikinci yarısında 15 Şubat 1976 tarihinde saat 14.30'da İstanbul İnönü Stadı'nda oynanan rövanş maçını ise Beşiktaş 1-0 kazandı.